Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bugün yine e, klasik pazar sabahından endeksle ilgili önümüzdeki hafta beklentileri, geçen hafta neler oldu onlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle e, direkt ezbere artık trend atmaya başladık. Arkadaşlar öncelikle e, klasik beş ve on günlük ortalamalarımızı atalım. E, gördüğünüz gibi e, geçen hafta pazartesiden itibaren her gün istisnasız düşen bir borsa oldu arkadaşlar. Ee, geçen haftanın tam tersi beş gün boyunca yükselen, istisnasız yükselen bir borsanın arkasından e, sürekli düşen bir borsa oldu. Gördüğünüz gibi e, geçen hafta pazartesi günü başladığımız yer neresiydi? dört bin dokuz yüz seksen birdi arkadaşlar. E, buradan da e, en düşük beş bin yirmi gördük. Gördüğünüz gibi pazartesi başlayıp Cuma'ya kadar gittiğimiz yeri arkasından pazar Cuma'ya kadar tekrar geldik. Yani iki hafta boyunca gittik geldik aynı yere gelmiş olduk arkadaşlar. Çok fazla bir şey fark etmedi. Bu arada geçtiğimiz hafta beş günlük ortalama on günlük ortalama yukarı kesmişti. Üzerinde kalamadık. İlk kapanışla birlikte zaten satışlar arttı ve Cuma günü de tekrar kesişim sağlandı. Şimdi gelelim e, endeksle ilgili e, önümüzdeki hafta neler olabilir, neler yapılabilir ona bakacağız. Geçen hafta dediğim gibi beklediğimiz yerlere geldi aslında. beş bin yetmiş, beş bin seksen gibi yerleri bekliyordum. Oraların da biraz da altına kaldı böyle. Oradan satışlar yani çok aslında şöyle hemen şöyle yapacak olursak şunu güncelleyelim. Buradan bakacak olursak bakın şurada beş bin altmış, beş bin yetmişin altında hemen hemen çok fazla kalmadı. Çok hızlı bir şekilde geri döndük yine. Klasik şurada yaptığımız hareketin aynısını arkadaşlar çok hızlı bir şekilde yukarı doğru aldı. Yine aynı şekilde yukarı doğru aldı ve hızlı bir şekilde tepki verdi. Bunu yapıyor. Herkes işte cuma bugün de şuradaki çarşamba günü de işte devre kesmesini beklerken eksi yüzde dört nokta doksan iken oradan bir aldılar. Yüzde iki buçuk, yüzde üç alış yaptılar ve oradan eksi ikiye kadar geldi. Ama ondan sonraki günler satış yine devam etti. Cuma günü de aynısı oldu. Yine aynı şekilde satış devam eder mi? Ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar e, endekste gördüğümüz noktaları tekrar değerlendirelim. Şimdi kritik bölgeler neler, neler değildir, neler ona bakacağız. Şimdi açıkçası e, son günlerde benim kafama takılan çok büyük bir aslında burada bir senaryo var. Ne kadar olur, ne kadar olmaz bakacağız. E, şöyle bir grafik oluşmaya başladı. Arkadaşlar şöyle bakın. Şu şekilde bir grafik oluşmaya başladı. Burası, bu ne demek? Bu çok net bir şekilde burada bir elmas formasyonu oluştu arkadaşlar. BIST yüz tarafında çok net bir elmas formasyonu oluştu. Bakın burası çok sert bir şekilde ve bu daralan üçgenden, e, açılan üçgenden daralan üçgene geçiş oldu.
Ve ciddi şekilde bir elmas formasyonu oluştu. Bu elmas formasyonu bakın zaten buradaki hemen hemen şuradaki dipler de paralel gördüğünüz gibi bakın. Buradaki tepe, şuradaki dip, buradaki dip paralel bir şekilde ilerliyor. Çok ciddi şekilde bir e, oluşum var şu anda. Bakın şöyle yaparsak çok daha net bir şekilde gözükür. Şimdi önümüzdeki hafta eğer bunu, bu formasyon nedir? Kısaca onu söyleyelim biz size. Bu elmas formasyonu genelde dönüş formasyonudur arkadaşlar. Trendlerin sonunda oluşur. Çok sert bir şekilde dönüş formasyonudur. Omuz baş omuz formasyonundan daha e, aslında e, nadiren olan bir formasyon ama omuz baş omuz formasyonunun hedeflerinden çok daha sert yükseliş hedefleri, düşüş hedefleri olan ya da yükseliş hedefleri olan bir formasyondur. Diplerde ve tepelerde oluşur. Dipte oluyorsa tam tersi yukarı doğru gider. Tepede oluyorsa tam tersi aşağı gider. Nedir peki? Şuradaki bakın e, buradaki formasyonun e, şeyi buradan çıktığı kadarıyla buradan aşağı iner arkadaşlar. Şurayı kırarsa buradan çıktığı kadar aşağı iner. Yani e, buranın eğer ki olursa, bakın tamamen senaryo söylüyorum. Senaryo olarak anlatıyorum. Bu olursa dediğim gibi kitabı yani çok hakikaten derslik bir şey olacak. Elmas formasyonu olacak. Eğer üç binlere kadar dediğim gibi hedefi olan bir formasyon olur. Yani şuradaki çıktığı bölgeyi tekrar aşağı inen bir formasyondur arkadaşlar. Bu tamamen dediğim gibi şu an için e, yani bu şöyle olur. Yarın burası kırılır. Şu şekilde evrilebilir yani. Şurayı mesela şöyle yaparız. Şu şekilde evrilebilir de yani. Bu bakın bakış açınıza göre değişir bu her zaman için. Şu şekilde evrilebilir de arkadaşlar. Yani bu böyle gelir. Şöyle bir düşen trende de dönebilir. Yani şöyle bir düşen trend kanalına da döndürebilir. Ama dediğim gibi yani bu bakış açısıdır. Elmas formasyonu dediğim gibi çok böyle omuz baş omuz gibi çok olan ya da bayrak işte flama formasyonları gibi çok olan bir formasyon değildir. Çok nadiren görülür. Ama dediğim gibi olduğu zaman da çok can yakan bir formasyondur. Gerçekten çok sert olur her şey. Ee, ve şu andaki görüntü de e, buna ciddi şekilde benziyor arkadaşlar. Çok ciddi şekilde benziyor hem de. Ee, bakın e, sadece burada değil. Yani bu net bir e, şey. Gördüğünüz gibi e, bunun hani olması e, ciddi şekilde sıkıntı yaratacak bir formasyondur bana göre. Yani inşallah olmaz diyelim. Çünkü ciddi şekilde millet pozisyonda ciddi şekilde e, yeni yatırımcı geldi. Çok ciddi sıkıntı yaratacak bir duruma geçeriz arkadaşlar. Peki bu büyük resim, büyük resimdeki durum bu. Büyük resime bu şekilde bakıyoruz. Ee, peki bu formasyonun gereği ne olabilir? Bana göre bu formasyonun gereği e, burasını e, şuradaki eğer şurası artık şöyle bir trend olarak çizecek olursak burayı arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Bakın.
Şöyle kaldıralım. Ee, burada e, burayı dediğim gibi böyle bir trend olarak çizecek olursak bundan sonraki bundan sonraki dönemde bizim için şu çizgi çok daha önemli bir destek konumuna geldi. Bu nedir? İşte önümüzdeki günlerde bu e, işte beş bin yüz kırk, beş bin yüz, beş bin yüz kırk bu şekilde gidiyor ve daralan bir üçgen yapısına dönüşüyor gördüğünüz gibi. Ee, buradan ben önümüzdeki hafta için büyük olasılıkla şunu şöyle yapalım, biraz daha kısa vadeliye döndürelim, böyle saatlik grafiğe bakalım. Ben önümüzdeki hafta buradan bir tepki olabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Buradan tepkinin e, önümüzdeki hafta belki şuralara kadar, beş bin beş yüzlere kadar, işte beş bin dört yüzlere kadar, bu birazcık daha böyle daralacak arkadaşlar. Şöyle yani şu şekilde olduğunu düşünün. Yani daha böyle dik değil de daha böyle yayvan bir şekilde ilerlediğini düşünürsek e, şuralara kadar, yani beş bin dört yüz kırk sekiz, beş bin dört yüz kırk beş bölgesine kadar ben önümüzdeki hafta bir e, tepki hareketinin olabileceğini düşünüyorum. Bakın burası bir defa değmiş, iki defa değmiş ve üçüncü defada değmek isteyecektir diye düşünüyorum. Eğer aşağı doğru kıracaksa bile buraya bir kez daha değip e, aşağı doğru kırma ihtimali e, bana daha yüksek geliyor. Bakın şöyle, şöyle bir e, hareket içinde olabiliriz arkadaşlar. Şunları şöyle yapalım. Şunları maviye döndürelim. Kafa karışıklığı olmasın. Şimdi bakın burada dediğim gibi buradan böyle daha böyle yayılmış bir şekilde buradan burası da önümüzdeki hafta büyük olasılıkla buraya kadar yeter, saatlik bazda yetecektir diye düşünüyorum. Buradan işte beş bin dört yüz daha yayvan olursa şöyle olabilir, bakın şöyle, ama beş bin dört yüz beş bin dört yüz elli bandına kadar, yani bu düşen trend çizgisine kadar bir hareketin olma ihtimali bana yüksek geliyor önümüzdeki hafta için. Buradan da dediğim gibi aşağı doğru tekrar gelirse bu seferki destek noktamız ne olur? Buradan gelirse şöyle olur bakın arkadaşlar. beş bin iki yüz yirmi, beş bin iki yüz yirmi beş, işte beş bin iki yüz elli aralığına kadar olabilir. Bu sefer de ne olacak? Bakın bir, iki, üç defa buraya değmiş olacak. bir, iki, üç defa da buraya değmiş olacak. Arkasından da nereye kırıldığına bakacağız. Ve burası kırılım gerçekleştikten sonra da ona göre pozisyon alacağız. Çok net bir şekilde bir görüntü bu arkadaşlar. Zaten üçgenden bahseden arkadaşlar vardı. Ben de diyorum ki üçgen dışında benim için e, şu formasyonda çok ciddi şekilde e, önem kazandı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şu elmas formasyonu tam bir baklava dilimi oldu gördüğünüz gibi. E, ve sonunda da bu şekilde olacak büyük bir olasılıkla. Bu formasyonda dediğim gibi burası e, aşağı doğru kırılırsa e, çok ciddi bir şekilde, yani şurayı nasıl hızlı bir şekilde gitmişsek, bakın arkadaşlar burada otuz Eylül, bir Ekim diyelim. bir Ekim'den başlayıp bakın şuraya kadar geldiğimiz nokta on altı Kasım. Yani e, hemen hemen şöyle günlük tekrar alacak olursak Buradaki hemen şöyle bakalım kaç barda en dipten aldığımız nokta yaklaşık olarak yüzde elli altı, otuz dört iş gününde yüzde elli altılık bir hareket olmuş arkadaşlar. Burada da aynı şekilde hemen hemen belki de otuz otuz işte hızlı düşüşler daha da hızlı olur. Ne kadar hızlı bir şekilde gittiysek hızlı bir şekilde de düşebiliriz arkadaşlar. Bu formasyonun maalesef böyle bir e, sıkıntılı durumu var. İnşallah olmaz. Çünkü dediğim gibi yani bu, bu formasyonun hedefleri üç binler falan gösteriyor arkadaşlar. Şuralar, yani bu hareketin başladığı noktanın bitiş noktası tekrar başladığı noktaya geri gelmesidir. Bunun özelliği budur. Google'dan da dediğim gibi elmas formasyonuyla ilgili e, görüşlere bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani e, gerçekten e, önümüzdeki hafta bana göre önemli bir hafta olacak. Zaten e, vade sonu ay sonu da hemen hemen bitmiş olacak. Ay sonunu da getireceğiz. İşte son iki günümüz kaldı vade sonuna. otuz ve otuz bir Ocak. Pozisyon ayarlamaları e, pay vadeli için bu sefer vadeli taraftan endeks kontratlarında herhangi bir pozisyon ayarlamasına gerek duyacak bir durumumuz yok. Sadece pay vadelilerde var. Pay vadelilerde de bu sefer biraz erken başladı. E, yani dediğim gibi hem ay başıyla ilgili hem ay sonu hem ay başıyla ilgili eğer pozisyon ayarlamışsa dediğim gibi biraz daha tekrardan şu şekilde biraz ufak bir düzeltmeden sonra belki direkt buralara kadar gidebiliriz diye düşünüyorum. Ama önümüzdeki hafta sanki buralara doğru bir hareketin olma ihtimali yüksekmiş gözüküyor. Zaten şöyle söyleyeyim size. Buradan tekrar şöyle silelim. Buradan tekrar buralara kadar gidersek, yani beş bin dört yüzlere doğru bir hareket olursa büyük bir olasılıkla yine herkes çok ciddi şekilde mala girecek. İşte hop uçtuk kaçıyoruz gidiyoruz diyecekler. Ee, yani mal vermek isteyen, mal dağıtımı yapmak isteyenler için de çok e, ciddi bir e, avantajlı bir şey arkadaşlar. Yani böyle bir hareket avantajlı bir hareket. Çünkü gerçekten de görüyoruz Twitter'daki psikolojik durumları, ciddi şekilde insanlar işte anlık olarak çok hızlı bir şekilde değişikliklere uğrayabiliyorlar. Şimdi evet, kısa vadedeki durumumuz nedir? Kısa vadedeki durumumuz da budur arkadaşlar. Yani şunları silecek olursak kısa vadedeki durumumuz da budur. Buradan dediğim gibi yukarı doğru bir tepki. Ee, geçen hafta şöyle bir grafik çizmiştim. Şunları silelim. Düşen dursun. Geçen hafta şöyle bir e, grafik çizmiştim. E, ilk tepkiyi biz bu şekilde almıştık. İkinci tepkiyi dediğim gibi şu şekilde şöyle bir hareketle olabilir. Şöyle bir işte daha böyle bir hareket yapabilir arkadaşlar. Dediğim gibi e, bakın buradaki düşüşten sonra buradan tepkisi buraya kadar oldu. Yine düştü buraya kadar oldu mu bakacağız. Dediğim gibi e, şu bölge yani beş bin iki yüz elli bölgesi diyelim kabaca beş bin iki yüz ellinin üzerine attığımız noktada bence beş bin dört yüzlerin üzerine doğru bir hareket olma ihtimali yüksek. Zaten şöyle de bir düşen trend çizersek arkadaşlar bakın bu da çok e, net bir düşen trend bana göre. E, şunları da silelim.
Evet. Budur arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir zaten kanal yapısı bile oluşmuş olabilir. Şöyle bakacak olursak bakın. Şöyle bir kanal yapısı, düşen trend yapısı oldu. Buradan çıktığımız noktada, şuradan çıktığımız noktada hemen hemen burası da zaten hem düşen trend bakın beş bin iki yüz elliye geliyor, hem şuradaki yatay bölgede beş bin iki yüz elliye geliyor arkadaşlar. Yani beş bin iki yüz ellinin üzerine kırdığımız noktada bana göre beş bin dört yüzlerin üzerine doğru beş bin dört yüz elli beş bin beş yüz bölgesine doğru hatta söyleyeyim size. Yani şuradaki düşen trende göre, trend noktasına göre bir hareketin olma ihtimali bana yüksek geliyor önümüzdeki hafta için. O yüzden ona göre de pozisyon almakta fayda var. Ama dediğim gibi şuradaki artık şu nokta, şu çizgi çok önemli. Bu çizgi kırıldığı noktada da bu iş biter arkadaşlar. İlla üçüncü defa buraya gidecek diye de bir durum yok. Bu biraz yarım da kalabilir, tam da gidebilir. Dediğim gibi buradan da dönebilir. İkinci, buradan şuradaki şurayı, yani şu kanalı takip edip burayı kırmadan aşağı doğru da gelebilir. E, bu kanal boyunca e, yedire yedire, gördüğünüz gibi yedire yedire e, buraya kadar yeniden dört bin yedi yüz elliye kadar mal satışı da yapabilir. Dediğim gibi ama şu an için e, bizim senaryomuz bu şekilde bana göre. Önümüzdeki hafta burayı kırıp buraya gitmesinin önünde. Ama kıramadığı noktada, yani şu çok önemli. Yani hemen ben yarın pazartesi günü buradan pozisyon alın demiyorum. Şuradaki düşen trend kırıldığı noktada, yani beş bin iki yüz elliyi kırdığımız noktada pozisyon alınabilir. Burada e, hisse bazlı biraz, biraz sonra yani burada hangi hisseleri alabiliriz diye onu da, onunla ilgili de bir şey yapacağım. Çoğu kişi pozisyonda ayrı mesele ama nakitte bekleyenler için de bir iki tane dikkatimi çeken hisse var. Onlar da ben kendim de alım yapabilirim diye düşünüyorum. Endeksteki beklentideki beklentilerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi BIST otuz tarafı da çok farklı değil. BIST otuz grafiğini açtığımız noktada da BIST otuzda da gördüğünüz gibi aynı benzer. Burada hatta daha ikili tepe var arkadaşlar. Burası biraz daha böyle farklı bir formasyon ile ilerlemiş durumda. Burada da tabii şöyle olabilir. Yani burada e, çok net bir V formasyonu oldu. Buradan da şöyle bir durum olabilir. Şöyle bakın. Burada da işte e, fincan kulp, yani çok daha böyle <laughs> üçgen sivri bir fincan dibiyle karşı, karşı karşıya oluruz. Ama dediğim gibi buradan dediğim gibi buradan giderse buralardan böyle bir formasyon da olabilir. Ama yani şu an için dediğim gibi biz BIST yüze daha çok odaklandık bir şekilde bakacağız ama e, buradaki e, düşen trend de farklı değil. Yani şöyle baktığımız zaman şöyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend yukarı doğru kırılırsa dediğim gibi bu hareket olabilir ama kırılmadığı sürece de aşağı doğru zorlayacaktır diye düşünüyorum. Peki bankacılık endeksine geçelim buradan. Bankacılık endeksi çok daha net düşüşler yapan, daha sıkıntılı, işte geçtiğimiz hafta çok net bir yukarı doğru hareketten sonra işte bu zorunlu karşılıklarla ilgili haberlerden sonra çok daha fazlasını satan bir endeks oldu arkadaşlar. Neredeyse şuradaki dibine geldi. Bakın burada şuradaki e, dip noktası, şu çizgi çok önemli. E, burada çok kalıcı olmamıştı. Bu sefer Cuma günü buradan bir dönüş yaptık. Bunun da dışında burada e, Şöyle bir trend destek desteğimiz var. Burası bakın önemli bir nokta. Burası dediğim gibi e, döndüğü nokta. Bununla ilgili de tweet atmıştım. Çok önemli, kritik bir nokta. Burası kırılırsa zaten e, ilk planda iki bin dokuz yüzlere doğru bir hareketin olma ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Bankacılık endeksi biraz zayıf. E, çok ciddi şekilde regülasyonlar oluyor. Çok ciddi şekilde e, baskılar var. O yüzden yani bir şey demek çok zor oluyor arkadaşlar. E, ama şu an için e, biz tamamen teknik bakacak olursak da görüntü bu şekilde. Peki sanayi endeksinde ne durum var? Sanayi endeksi de bizim e, biraz daha BIST yüze benzeyen bir grafik. E, orada da hemen hemen şöyle bir gördüğünüz gibi e, elmas formasyonu diyebiliriz. Böyle bir formasyon biraz daha böyle yatay, daha böyle e, ince bir baklava dilimi şeklinde bir e, grafiğimiz varmış gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi hepsindeki ana nokta belli arkadaşlar. Önemli olan o. Yani bu grafikleri dışında burayı kaçırmamamız gerekiyor. Yani dört bin altı yüzdeki, yani endeks yüz için söylüyorum. Şuradaki dibi, yani on iki Ocak dibiyle Cuma günkü dibini birleştirdiğimiz zaman, dip seviyesini birleştirdiğimiz zaman artık bizim burası bir trend noktamız arkadaşlar. Bu ikisini kesinlikle birleştirmemiz lazım. Burası kırılırsa işte o zaman sıkıntı artacaktır diye düşünüyorum. Şu, şu çizgi, şu çizgi kırılmadığı sürece bu sıkışma devam edecektir. Ama kırıldığı noktada da uzak durmakta fayda var. Bizim için çok önemli. Şurayı maviye boyadık. Bu çizgi çok önemli. Burası kırılmaması gerekiyor. Yani bütün ana nokta işte Cuma günkü dip. Cuma günkü dibe dikkat edin. Yani Cuma günkü dip bankacılık endeksinde önemli. BIST yüzde önemli, sanayi endeksinde önemli, hepsinde önemli arkadaşlar. Ee, buradan dediğim gibi buradaki görüntü de hemen hemen aynı. Çok fazla bir farklılık yok. Şu anda grafikler birbirine benziyor. Buradan hemen e, endeks kontratına geçelim arkadaşlar. Şubat vade endeks kontratına geçelim. Burada da e, şöyle hemen güncelleyelim. Şöyle bir grafiği sıfırlayalım. Burada da çok farklı değil aslında. Gördüğünüz gibi buradaki görüntü çok daha aslında net. Yani endeks zirvesine, BIST otuz zirvesine giderken BIST vadeli tarafı zirvesine gidememiş arkadaşlar. Yani çok yaklaştı. Bir, biraz önce baktığımızda BIST otuz tarafında ikili tepe gibi bir durum varken burada ikili tepe gibi bir durum göremiyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi çok e, net bir şekilde e, daha böyle e, şöyle bakalım, daha böyle hassas bir şekilde bu baklava dilimini görebiliyoruz. Burada da çok farklı bir durum yok. Grafikler dediğim gibi çok ayrışma yok. Sadece bankacılık endeksi biraz farklı. Burada da e, önümüzdeki hafta eğer buradan yukarı doğru tepkiler oluşursa şöyle altı bin yüz elliye doğru bir hareketin olma ihtimali yüksekmiş gibi gözüküyor. E, buna daha böyle kısa vadeli bakacak olursak da güncelleyelim. Evet, burada da gördüğünüz gibi burada da şöyle bir durum var. Bakın buradaki e, düşen trendi kırdı. Buradaki düşen trend gördüğünüz gibi çok daha net aslında. Buradaki tepeden başlıyor. Diğer tepeler, tepelerle birleşiyordu. Ama e, BIST yüz tarafında da BIST otuz tarafında şuradaki tepeden başlamıyor. Daha alttan başlıyor. Daha böyle farklı bir grafik var. Yani vadeli tarafı benim için her zaman için çok ana göstergedir arkadaşlar. Aha, burada şöyle bir durum var. Vade sonları işte ya da vade başlarındaki grafikler değil de böyle dönemlerdeki grafikler çok daha önemlidir. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ee, şu tabii kırmış gözüküyoruz aslında ama yani e, zamansallıktan dolayı aslında şu akşam seansları bizim bütün grafiklerimizi bozuyor. Yani bakın şuradaki şu üç tane bar var. Bu grafiği şu üç tane barı buradan çıkarttığınız zaman ya da şuradaki barları çıkarttığınız zaman bu grafik böyle biraz kayıyor arkadaşlar. Yani aslında buradaki düşen trenddeki BIST otuzdaki sallıyorum, bakın burada şöyle bir durum var. Şöyle kısaca anlatayım. Bakın buradaki tepeden buraya kadar burada altmış altı bar var. Burada altmış altı bar varken BIST otuz tarafında hemen orayı da tekrar açalım. BIST otuz tarafında buradaki tepeden bakın hemen tepeden şöyle buraya geldiğimiz zaman yaklaşık kırk iki bar var. Bu aradaki yirmi dört bar tamamen akşam seansından dolayı arkadaşlar. Yaklaşık olarak işte yedi, sekiz, dokuz, on yaklaşık dört bar. İşte haftada beşgen yirmi bar hemen hemen bakın bir haftalık hareketteki durum bu. Yani e, gördüğünüz gibi burada e, tekrar şöyle grafiğimize geçelim. Endeks kontratında bu grafikleri çizerken e, şöyle yapalım. Bu grafikteki şuradaki mesela şu üç, şuradaki üç dört saatlik grafiği çıkarttığınız zaman bu biraz kaydığı zaman bu trend birazcık daha farklı olur. Dediğim gibi şuradakini çıkartırsanız biraz daha böyle farklı olur. Yani e, bar sayısından e, sayısıyla alakalı. O yüzden bu akşam seansları bizim e, grafiklerimizi ciddi şekilde bozuyor. Hiçbir hareket de olmuyor. Gördüğünüz gibi yatay, çok yatay bir hareket. Ama dediğim gibi bizim grafiklerimiz çok ciddi şekilde olumsuz etkilemeye başladı. Evet, endeks kontratındaki düşüncemiz de bu. Burada da bana göre açıkçası yani e, düşen trend dışında e, BIST yüz tarafındaki duruma bakmamız gerekecek. Ve e, beş bin dokuz yüz ellinin üzerine atmamız gerekecek arkadaşlar. Benim kişisel şuradaki şu grafikten anladığım beş bin dokuz yüz ellinin üzerine attığımız noktada sırayla altı bin yirmi ve e, altı bin yüz ona kadar bir hareket ihtimali yüksek gözüküyor. Daha sonra da zaten düşen, hani ana düşen trend neydi bizim için? Şuydu arkadaşlar. E, altı bin yüz on dokuzlara gelmiş. altı bin yüz yirmilere kadar, yüz doksan altı, altı bin iki yüzlere kadar pardon. altı bin iki yüzlere kadar bir hareketin olması e, yüksek gözüküyor. Şu an için görüntü bu şekilde. Peki endeks tarafında e, tekrar dönecek olursak Şöyle yapalım. Her zaman baktığımız döviz spot bazındaki durum nedir? Gördüğünüz gibi e, sabit bir enstrüman olduğu için de çok fazla bir hareket yok. Aynı T L grafik gibi. Tabi buna büyük resimde bakmamız gerekecek. Büyük resimde dediğimiz gibi geldiğimiz nokta çok önemliydi. Şu bölge bizim için çok önemliydi. Burayı geçemedi. Alt taraftaki destek noktamız da burasıydı. Ee, önümüzdeki dönemlerde buranın altında kalması demek, daha da aşağılara gelmesi demek arkadaşlar. iki yüz, yani şuranın kırılması iki yüz otuz dokuzmuş. Burasının kırılması demek iki yüzlere kadar satışı getirir. Bu nedir? iki yüzlere kadar işte dolar on dokuz olsa on dokuz şey, e, şu anda sepet kur işte yirmi civarında desek hemen hemen dört bin seviyelerine kadar da getirebilir arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla dört bin seviyelerine kadar geliriz diye düşünüyorum. Bu tamamen e, dövizin sabit kalması koşuluyla ki zaten sabit kalıyor. Çok fazla bir farklılık yok. Buradan hemen e, dediğim gibi dolar grafiğine bakmamıza gerek yok. E, şöyle açalım yine de. Gördüğünüz gibi oldukça sabit, e, stabil bir grafikle karşı karşıyayız arkadaşlar. Döviz spot tamamen e, euro dolar paritesine kaynaklı, biraz daha böyle yukarı doğru eğimli gidiyor. Tamamen parite kaynaklı hareket içinde bu şekilde devam ediyor. Peki altın tarafındaki durum nedir? Hemen şöyle yapalım. Altını güncelleyelim grafiğimizi. Altın tarafındaki durumda e, bakalım güncelledi mi? Ha, şimdi güncelledi. E, şöyle yapalım. E, burada da dediğim gibi e, benim aslında beklediğim noktalar, yani iki binleri bekliyordum ben bu hafta, yani geçen, geçtiğimiz hafta için, ama biraz böyle satış geldi. Burada da aynı şekilde bakın şuradaki görüntüye benzer, bakın şuradaki görüntüye benzer yukarı eğimli bir düzeltme hareketi yapıyordu. Burada da şu şekilde bir sanki daha böyle kısa vadede yukarı doğru, doğru eğimli bir düzeltme hareketi yapıyormuş gibi gözüküyor. Yani buradan dediğim gibi şurada şu kanal hareketini yukarı doğru kırarsa bu, şuradan şu kadarlık, yani bin sekiz yüz yirmiden işte bin dokuz yüz yirmiye yüz dolar, buradan işte bin dokuz yüz elliden yüz dolar koysak hemen hemen işte iki bin yetmiş seviyesine kadar bir hareketin olma ihtimali yüksekmiş gibi gözüküyor. Yani şuradaki yatay kanalı kırıp, yatay demeyelim, biraz yukarı yatay diyelim, yukarı eğimli bir kanalı kırıp yukarıda iki bin yetmiş seviyelerine kadar hareketin olma ihtimali yüksekmiş gibi gözüküyor. Tabii ki burası üçlü tepe olacak artık iki bin yetmiş. iki bin yetmişin kırılması demek çok ayrı dünyalara e, <laughs> altının e, gitmesi demektir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, endeksteki görüşlerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi iki tane beğendiğim hisse var demiştim arkadaşlar. İki tane beğendiğim hisselerden ilki e, Doğan Holding arkadaşlar. Doğan Holding geçtiğimiz haftalarda çok ciddi düştü. Hatta dört bin yedi yüzün altındaki endeks dört bin yedi yüzü gördüğümüz noktada on iki bin on iki Ocak'ta e, sekiz seksen iki göre, görürken e, geçtiğimiz hafta e, sekiz kırk sekizlere kadar bir satış geldi. Buradan e, biraz daha işte endeks toparlamasıyla birlikte alım geldi.
Ve kapanışımız sekiz doksan iki oldu. Burada da dediğim gibi beklentim şu şekilde, bakın şöyle bir grafik var arkadaşlar. Şu şekilde bir e, oluşum e, içinde duruyor. Endeksle birlikte en kötü dediğim gibi önümüzdeki hafta şuradaki düşen trende kadar bir e, tepki hareketinin ben olası olduğunu düşünüyorum. E, endekste dediğim gibi olursa, yani buradan hani endeksteki o e, mavi çizgi dediğimiz e, yükselen trend e, kırılmadığı sürece burada da dediğim gibi yukarı doğru sert bir tepki, hatta dediğim gibi eğer düşen kırılırsa da şöyle on altmış beşlere doğru bir hareketin olma ihtimali ben Doğan Holding'de yüksek görüyorum. Daha böyle kısa vade bakacak olursak da şöyle yapalım, güncelleyelim. Gördüğünüz gibi buradan tepkisini vermiş. İlk planda açıkçası geçmemiz gereken noktalardan bir yer dokuz sıfır sekiz dokuz sıfır yedi, burayı kırdığımız noktada bana göre e, düşen trendin kırılmasıyla birlikte gideceğimiz nokta şurası arkadaşlar. Yani on kırk sekiz, on elli diyelim kabaca. on elliye kadar bir hareketin ben e, olma ihtimalini yüksek görüyorum Doğan Holding'de. E, Doğan Holding dışında diğer e, beğendiğim ya da bana göre ucuz kalan, düşük kalan hisse de Petkim arkadaşlar. Petkim'de de e, burada da aynı şekilde endekse göre çok ciddi bir şekilde düşük kaldı. Şöyle yapalım bakın. E, burada da şu şuradaki bizim zirve seviyemiz artık bizim için destek oldu arkadaşlar. Şurası yani. on altı on üçlere kadar geldi. Bu da dört bin yedi yüz seviyelerine kadar da yine düştü arkadaşlar. Buradan tepkimiz on altı yetmiş üçe kadar olmuştu. Burada şöyle bir e, saatlik olarak bakacak olursak da burada da şöyle bir düşen trend, kıra, düşen e, trend çizecek olursak da on sekiz otuz yediye kadar bir hareketin ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyorum. İlk planda ama kırmamız gereken yer şurası. Yani e, hareketin hızlanması için on yedinin üzerine atmamız gerekiyor. on yedinin üzerine attığımız noktada e, şurada da şöyle on yedi kırk beşler vardı arkadaşlar. Bu on yedi kırk beş şurası. Bakın şu çizgi on yedi kırk beş şurası kırıldıktan sonra, bakın şurası kırıldıktan sonra satışlar hızlanmıştı. Sonra buralara pullback yaptı ve arkadan satışlar geldi. Burada da aynı şekilde on yedi otuz altıyı kırdığımız noktada da on sekiz otuz yediye kadar buradan hemen bir liralık bir fark var. Çok ciddi bir şekilde, hızlı bir şekilde burayı kapatır, kapatır diye düşünüyorum. Bakın burası çok hızlı şekilde düşmüş. Hemen hemen iki üç tane barda buraya düşmüşüz. Yine aynı şekilde hızlı bir şekilde iki üç tane saatlik var bunlar arkadaşlar. iki üç tane saatlik barla hızlı bir şekilde hareket olur diye düşünüyorum. Şuradaki çizgiyi kırmamız koşuluyla daha da hızlanacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, önümüzdeki hafta için beklentilerimiz bunlardı. Ee, yine uzun bir video oldu. Ee, kusura da bakmayın. Ee, önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.